20392 Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa S.A.V.'den gelen Selâm. Elp Kalpten İman. Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa S.A.V.'den gelen Selâm. Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa S.A.V.'den gelen Selâm. 1954 yılı Sakarya'nın yakın köyünden şehre taşınmıştık. Rahmetli babam bizi meslek sahibi olmamız için işçi bulma kurumu vasıtasıyla bir terzi ustasına teslim etti. Artık şehir yaşantımız başlamıştı. Rahmetli ustam ihlaslı biriydi, 5 vakit namazımızı çoğunlukla cemaatle kılıyorduk. Çalıştığım terzi dükkanında muhabbet genellikle dini sohbetler içerikliydi. Bir gün dükkanımıza kendine elbise diktirmek isteyen bir imam gelmişti. Konu döndü dolaştı alkol konusuna geldi. İmam içkinin azının da çoğunun da yasak olduğunu ve vücudu sarhoş eden bütün içeceklerin küllühün haram olduğunu ayeti kerime ve hadisi şeriflerle açıklamıştı. Zaten içkiden nefret ediyordum, ilahi emirleri de duyunca büsbütün tiksinti duydum. İşte tam bu dönemde taşındığımız köyde düğün merasimi tertiplenmiş, ailecek bizi davet ettiler. Annem, babam ve ben köye gittik. 4 kız kardeşim baba annemle şehirde kaldılar. Annem 5. kardeşe hamileydi. 5. kardeşimizin erkek olmasını arzu ediyorduk. Köyde eski düğün adetlerine göre eğlence yapılıyordu. Geç vakit oldu. Babamı bulup kimin evinde misafir kalacağımızı öğrenmek için aramaya çıktım. Düğün sahibinin evinin altında bodrum katında içki alemi olduğunu, babamın da orada olduğunu öğrendim. Oraya gittim. Rahmetli babam içki müptelası değildi. Düğün sahibinin hatırını kıramamış, o aleme katılmıştı. Ben içeriye girip babama ne zaman gideceğiz baba demeye fırsat kalmadan arkadaşı beni yakaladı, masaya sandalye çekip oturttu ve bir bardak içkiyi önüme koydu. Ben şaşırmıştım, utandım, sıkıldım. İçkiyi koyan babamın en yakın arkadaşıydı tabii. Ben içmeyeceğimi ısrarla söyleyince babama seslenerek söyle içsin koca delikanlı deyince babam ben karışmam dedi ve içki içmekten kurtuldum. O gece köyde kaldık. Sabah ilk otobüsle şehre geldik. Eve geldim ki kız kardeşim büyük bir heyecanla, abi bu gece Peygamber Efendimiz bizim eve geldi, padişah kılığındaydı, bana ben kimim biliyor musun? Siz lilahe illallah Muhammed Resulullah diyorsunuz ya, işte o Muhammed benim dedi. Ayrıca siz erkek kardeş bekliyorsunuz fakat size yine kız kardeş gelecek dedi. Ayrıca ağabeyine Selma'mı söyle. Ondan çok memnunum dedi. Abi sen ne yaptın da sana Peygamberimiz Selm gönderdi deyince bana içki içirmek istediler, ben içmedim ondan olsa gerek demiştim. İşte o Selm bize genç yaşımızdan bu yaşımıza kadar rehber oldu, imanımıza iman kattı, elhamdülillahi Rabbil alemin. Birkaç ay zarfında da bize Resulullah, S.A.V., Efendimiz size kız kardeş gelecek dediği kız kardeşimiz dünyaya geldi. 1957 yıllarında ana karnındaki bebeğin cinsiyeti bilinmiyordu. Biz bu haberi Peygamber Efendimiz'den almıştık. Bu hadiseler manevi kuvvetleri arttıran hadiselerdir. Hazreti Allah, C.C., cümle kardeşlerimize böyle manevi hadiseleri yaşatsın inşallah. Allahümme salli al seyyidina Muhammed. Kalpten İman Yusuf Kutan. Top.